Bugün Herobrine okuluna başlıyoruz. Okulda Herobrine olmayı öğreneceğiz. Gerçekten büyük bir okul ve zor sınavlara gireceğiz. Evet, hadi gidelim. Az sonra okul servisimiz de gelir zaten.
Hüsamettin oğlum bari sen gitmeseydin. Herobrine olup ne yapacaksın?
Anneciğim ben Herobrine okuluna eğlenmeye gidiyorum. Yoksa Herobrine olma gibi bir amacım yok yani, merak etmeyin.
Her neyse işte okul servisi de geldi. Hadi bakalım, Allah zihin açıklığı versin. Güzel güzel karneler getirin.
Merak etme babacım, Herobrine olmadan asla geri dönmem.
Baba, baba, ben de Herobrine okuluna gidebilir miyim?
Olmaz bebek Tepegöz, gidemezsin oğlum.
Neden baba, benim neyim eksik?
Senin aklın eksik evladım. Birazcık daha akıllı olsaydın gidebilirdin.
Hayır baba, buna engel olamazsın, ben de gideceğim. Herobrine okulunda yeni sihirler öğreneceğim. Beni de alın, bekleyin, gitmeyin. Gittiler, beni bırakıp gittiler. Herobrine okuluna gidemedim.
İşte okula geldik çocuklar. Herobrine okulu için son durak. Hadi bakalım inin. Okulun girişi şurası çocuklar. Herobrine polis okulun girişinde kontrol yapacak.
Hadi arkadaşlar gidelim, az sonra ders başlar.
Derse geç kalmayalım çabuk.
Hadi kardeşim gel. Derse geç kalmayalım, çabuk arkamdan gel.
Tamam, geliyorum.
Kontrol zamanı. Bu cihazda kontrol yapacağım. Geçebilirsin. Sen de geç. Evet, herkes sıraya girsin. Güzel. Sen de geç. Sen de geç. Evet, sen de geç. Sınıflarınızda bekleyin.
Vay canına, ne kadar güzel.
İşte bu, ders başlıyor.
Evet çocuklar, Herobrine okuluna hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve ben öğretmeniniz Herobrine. Bu okulda benim gibi Herobrine olmayı öğreneceksiniz.
Ulan Herobrine ne çakal adamsın.
Ya Hüsamettin abi sessiz ol, dersi dinliyorum.
Ders 1, yetenek dersi. Bu derste hünerlerinizi göstereceksiniz. Hadi bakalım sırayla başlayın.
Başlıyorum öğretmenim. İşte bakın, yağmur yağdırabiliyorum.
İdare eder, sana 50 veriyorum.
Herobrine öğretmenim, sıra bende.
Bu neydi şimdi? Sana 30 veriyorum.
Öf ya.
Sıradaki.
Sıra bende. Başlıyorum.
Güzel, 70 veriyorum sana.
Öğretmenim ben bu elimdeki çubuğu görmüş olduğunuz gibi çiçeğe çevirdim.
Hiçbir işe yaramaz, sana 0 veriyorum.
Ya ama öğretmenim.
Sıradaki.
Sıra bende. Ben kara büyücünün oğluyum.
Kimin oğlu olduğunu sormadım. Hadi yeteneğini göster.
Tamam.
Bu ne şimdi böyle?
İşte bu.
Ha, lan!
<laughs> Korkmayın öğretmenim, korkmayın, söndürdüm hemen.
Ha, sana da 0 veriyorum.
Ama bu haksızlık.
Neyse, sıradaki.
Sıra bende.
Şu ana kadarki en iyisi buydu. 85.
Yes be, işte bu.
Sıra bende. Siz şimdi beni görün.
Ufak Herobrine çocuk, hadi bakalım yeteneğini göster.
Ha?
Ha? Lan çıkart şunu kafandan.
Ha? Tamam öğretmenim, çıkarttım.
Evet, sana da bana benzediğin için ve uçabildiğin için 100 veriyorum.
Yes be, işte bu.
Hadi bakalım şimdi sıradaki derse geçiyoruz. Evet, sıradaki dersimizde burada dövüşeceksiniz. Bir önceki dersimizde en çok puan alan Herobrine çocuktu. O yüzden ringe o çıkıyor. Şimdi onunla kim dövüşmek ister? Gönüllü yoksa çarkı çevireceğim.
Hadi arkadaşlar gelsenize, korktunuz mu yoksa?
Çarkı çeviriyorum. Evet, çıkan kişi Herobrine çocukla dövüşecek.
İlk önce ben dövüşeceğim. Çarkta ben çıktım.
Hazırsanız başlatıyorum.
Hazırım.
Ben de hazırım.
O zaman başlayın.
<laughs> Yendim.
Aferin Herobrine çocuk. Sıradaki. Bakalım sıradaki kişi kim olacak?
İşte bu, ben çıktım. Şimdi seni yeneceğim.
Gel de yen bakalım.
Hazır olun, başlatıyorum. 3, 2, 1 ve başlayın.
Ha, ne yapıyorsun lan sen?
Aa, olamaz ya, ben de kaybettim.
Sıradaki kişi kim? Hadi gelin.
Aferin Herobrine çocuk. Sıradaki kişi için çarkı çeviriyoruz. Bakalım kim gelecek? Hüsamettin.
Vay be, sıra bende.
Hüsamettin abi kusura bakma ama seni de yenmek zorundayım yani.
Hı hı, göreceğiz bakalım kim kimi yeniyormuş. Hazır mısın?
Her zaman.
Hazırsanız başlayın.
Ha? Ha, hadi, neden işe yaramıyor?
<laughs>
Ha, gülme, sorarım ben şimdi sana. İşte bu. Hı, hayır ya, ne oluyor? Anlamıyorum, sihirli güçlerime bir şey oluyor.
Başaramadın. Hüsamettin'i de yendim. Sıradaki kişi.
Olamaz ya, burada haksızlık var. Sihirli güçlerimi kontrol edemedim.
Herobrine çocuk yine kazandı. Sıradaki kişi kimmiş bakalım. Bakalım bu sefer kim çıkacak?
Aa, bana geldi. Ben seni yeneceğim, göreceksin.
Gel bakalım.
Hazırsanız başlayın.
Aa, gel buraya.
Ha?
Kaçma.
Hadi yakala. Üzgünüm, güle güle. Ha?
Sen çok güçlüsün. Tebrik
Beni de yendin.
Evet, güçlü olduğum doğru.
Güzel, son iki kişi kaldı. Bakalım sıradaki kişiler kim?
Öğretmenim, biz pes ediyoruz.
Evet öğretmenim, Herobrine çocuk çok güçlü, onu yenemeyiz.
Güzel, son iki kişi pes etti. Kazanan Herobrine çocuk.
İşte bu be, sağ olun öğretmenim.
Ve bu dersten de 100 aldın Herobrine çocuk, tebrikler.
Sağ olun öğretmenim, teşekkür ederim.
Şimdi teneffüse çıkabilirsiniz. Bir sonraki derse sakın geç kalmayın.
Merhaba kantinci Herobrine abi, ben bir hamburger alayım.
İşte geliyor.
Teşekkür ederim.
Ben de pizza alayım. Teşekkürler.
Merhaba, ben bir hot dog alayım. Sağ olun.
Ben de bir hamburger alayım. Eyvallah.
Ben de bir kola alayım. Sağ ol kantinci abi.
Yine bekleriz çocuklar. Kantinimizde her şey ücretsiz.
Tamam tamam gelirim. Zil çaldı, çabuk derse gireyim.
Evet çocuklar, şimdi Herobrine gücünüzle bir şeyler üreteceksiniz. Hazır mısınız?
Hazırız öğretmenim.
O zaman sıradan başlıyoruz. Sen başla.
Ha.
İdare eder 50.
Sıra bende öğretmenim.
Oyuncak bebek mi? 20.
Evet, sıra bende öğretmenim. Nasıl ama bir uçak?
Ah, pek de güzel değil. 40.
Ay, sıra bende. İşte mis kokulu çiçekler.
İğrenç 0.
Ya öf ya.
Öğretmenim sıra bende, iyi izleyin şimdi. İşte bir robot ve robotik dans yapıyor.
Güzel, beğendim bunu, 70 veriyorum. Sıra Hüsamettin'de, haydi bakalım.
Başlıyorum öğretmenim. Hı! Hayır olamaz.
İğrenç Hüsamettin 0.
Ve sıra bende. Ha?
Süpersin Herobrine çocuk, sana 100 veriyorum. Aferin, işte böyle. Her dersten 100 almayı başardın. Böyle giderse en iyi karne senin olacak.
Olamaz ya, benim sihirli güçlerime ne oldu? Çok zayıfladılar. Neden böyle oldu anlamıyorum.
Evet çocuklar, zil çaldı. Bir sonraki dersimizde sınav olacaksınız. Ve bu sınavı geçen Herobrine okulunu tamamlamış olacak. Bir sonraki derste görüşürüz. Evet, sınav başladı. Kopya çekeni yakarım, ona göre sakın kopya çekmeye kalkmayın.
Öf ya, bu sınavda çok zormuş. Şu birinci soruya baksana. Herobrine'ların gözü neden beyazdır? Çok süt içtikleri için, karda çok oynadıkları için, insanları daha iyi görebilmek için. Yani cevap bunların hangisi, nereden bileyim ben?
Oho, bu soruların hepsi çok kolay. Hepsini çözdüm bile. Sonuncu soru, yani dördüncü soruda A. Herobrine olmanın son adımı nedir? Tabii ki de 3 defa Hero Mero Zırro demek.
Ya öf ya, bu sorular zormuş oğlum. Ulan kötü karne alacağız ya.
Öğretmenim, Herobrine neden kötüdür diye bir soru var ya, o sorunun cevabı Bulamadım bir türlü.
Kendiniz çözeceksiniz çocuklar. Bir de ben size kopya mı vereyim?
Öğretmenim, ben tüm soruları çözdüm. Sınavı bitirin artık.
Ya bunlar ne saçma sorular ya. Şu üçüncü soruya baksana. X kare artı Herobrine cevap nedir? X'i yalnız bırakmak, Y'yi de olaya çağırmak, bir de cevap mı vereceğiz kardeş? Yani böyle soru mu olur öğretmenim?
Oluyor işte. Şikayetçi olacağınızda soruları çözün. Az sonra zil çalacak. Ha? İşte zil de çaldı. Evet çocuklar, şimdi sınavlarınızı okuyacağım. Sınıfta kalıp kalmayanları söyleyeceğim. Fadime 40, sınıfta kaldın. Fırat
Kaç aldım öğretmenim?
20, sen de sınıfta kaldın.
Öğretmenim ben.
Kimsesiz kız, sen de sınıfta kaldın. Hüsamettin 10, sınıfta kaldın.
Olamaz ya, bu çok kötü.
Sınıfı tek geçen kişi sensin.
Ben miyim öğretmenim?
Evet sen. Tüm derslerden 100 aldın. Ve sınavdan da 99 aldın.
Sağ olun öğretmenim.
Ve Herobrine okulunu bitirmeye hak kazandın. Tebrik ederim.
Bu haksızlık. Onun gözleri Herobrine'e benziyor diye tüm derslerden 100 aldı.
Şimdi karne zamanı. Evet gelin bakalım, sırayla karnelerinizi veriyorum. Sen yarım Herobrine olmayı hak ettin. Bundan sonra tek gözün beyaz, gidebilirsin. Sen hiçbir şey hak etmedin, sınıfta kaldın.
Tamam öğretmenim.
Öğretmenim ben.
Sen de sınıfta kaldın, yürü.
Öğretmenim bu karne çok kötü. Babam bu karneyi gördüğünde beni kesin döver. Lütfen öğretmenim sınıfı geçmeme yardım edin.
Ya sene sonu gelince böyle not istersiniz işte. Yok not falan, hadi yürü. Hepinize karnelerinizi veriyorum ve hepiniz sınıfta kaldınız. Sadece Herobrine çocuk sınıfı geçti. Alın karnelerinizi ve defolun gidin bu okuldan. Bir daha sizi gözüm görmesin.
Evet öğretmenim, sıra bende. Vay canına, düzenbazlık 5, sihirbazlık 5, arkadaşları dövme 5, iyi mi çok mu faça 5, gözünü beyaz yapma 5.
Aferin Herobrine çocuk, okulu üstün başarıyla tamamladın. Sen de artık evine gidebilirsin.
Evet işte bu, eve geldik. Hadi hemen içeri girelim.
Çocuklar hoş geldiniz. Karnelerinizi aldınız mı?
Anneciğim babacığım, sınıfı geçtim. Üstün başarıyla geçtim hem de. Öğretmenim benimle gurur duydu.
Ben de sınıfta kaldım. Sihirli güçlerime bir şeyler oldu, anlamadım.
Aferin Herobrine çocuk. Biliyordum sınıfı geçeceğini. Gurur duyuyoruz seninle. Aslan oğlum benim.
Ya benim sihirli güçlerime ne oldu? Hala anlamış değilim. Çok zayıfladılar.